Hepinize merhabalar arkadaşlar. DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün iyi pizza güzel pizzaya bir güncelleme geldi. Benim videoyu çektiğim gün yani bugün. Ve bu güncelleme yaptığım için bana ufak bir hediye gönderdiler. Bana bahşişler %50 fazla şeklinde bir şeyler gönderdiler ve biz de 47. günümüzdeyiz arkadaşlar. Bakalım pizza haberlerinde neler varmış, neler yokmuş. Sıcak gelişme hiçbir şey yokmuş. Allah sizi bildiği gibi etsin. Bir tane bile haber mi olmaz? <gasps> Yeni haliyle oynuyoruz tabii ki. Şunu hemen sulayalım. Kepek ve sosu için buradayım bebek. 2 kere fırından geçir. Peki 3 kere geçirsem olmaz mı? Bunu kabul ettim ben. Görev aldım. Şunları da kabul ediyorum. Tasarımcı 2 puanını almışım. Kafem bence çok tatlı oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Kepek ve sosu için buradayım demiş. Tamam. Şimdi hızlıca başlayalım. Kepek ve sos. Sadece böyle istiyor ve fırında yağlayacağız. Tabii ki de ben yağlamayı tercih ediyorum. Ay böyle olmaz. Bir daha geçir fırından. Şu an hata yapamam. <laughs> Bazen çok gereksiz basit hatalar yapabiliyorum. Yine bütün paramı harcadığım bir gün oldu gerçekten. Ya kedi saati çok tatlı oldu. Peynirsiz zeytinli pizza. Uğur böceği gibi. Pizzayı kesme. Tamam, Uğur böceği deyince bende şu an her şey anlaşıldı. Yani diyorsun ki burası kırmızı, burası da siyah olsun. Uğur böceği. Ben anladım. Ben de şu an böyle çakralarım açık gerçekten. Bu arada altın kutuda artık tavsiye ediyorum. <laughs> Evet. Bir sonraki müşterimiz yarım bıyık. İstediğim malzemelerden bir süngere çok güzel ev olur. Pizzayı kesme çok pişmiş olursa sevinirim. Şimdi ananas istiyor ama. Tamam, ananas istiyormuş. Çok pişmiş ananasmış. Ya umarım peynir de sos da varmıştır yani vardır yani varmıştır. Pekala bayım. Size ananası vereceğim. Ama ona iyi bakın, tamam mı? Ananasıma iyi bakın. Ananasıma iyi bakmazsanız gerçekten üzülürüm. Ya çok güzel oldu be sanki rengi. İstediğim renk bu oldu ya. Bundan sıkılmayabilirim. Bu arada 30 dakika boyunca %50 fazla bahşiş ödülüm var. Bana bir süslü püslü pizza. Şimdi onu bilmiyorum. Koy klasiklerden ne bu? Bana açıklaman lazım. Gerçekten. Sos, peynir, mantar, sucuk. Oha arkadaşlar işimiz var. Sos. Bunu düzgün yaparsam çok iyi bahşiş alacağım. Şimdi sucuk demişti. Mantar demişti. Sosis, jambon, pastırma. Tamam, sosisleri elle koyacağım. Jambon. Bunu yiyince arkadaşlar 10 kilo alıyorsunuz otomatik olarak. Ya da bilmiyorum artık kalp krizi geçirebilirsiniz. <laughs> Hamsi soğan. Mideniz kesinlikle bulanabilir. Soğan, fesleğen, zeytin, dolma biber. Ne?
Fesleğen, zeytin, dolma biber. Başka koymadığım bir şey kalmadı zaten. Yani daha düzenimi şaşırdım. Ananas da istiyormuş. Ya bu ne? Bu ne? Yeter tabii ki, daha malzeme kalmadı ki bende. Bende malzeme kalmadı yani. Keşke bende malzeme <laughs> kalsaydı. Oh, 35 dolar var. Baksanıza zengin olduk ya bir anda. Ne kadar param oldu. Baharatlı düz ekmek. He? Düz kepek ekmek pizza var. Ekmeği kepek anladım. Üstüne sucuk ve biber. Sucuk ve biber. Tamam. Sucuk. Fıçı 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 fıçı. Biber. Fıçı fıçı fıçı. Az öncekinden sonra şu an bana çok sade geldi. Bilmiyorum size nasıl geldi ama bana aşırı sade bir pizza gibi geldi. Umarım beğenirsin. Yanlış. Yani artık ne diyeyim ki? Sucuk, peynir, sosis, mantar. Çocuk gelir kapris yapar. <laughs> Pizzayı kesme. Sucuk, peynir, sosis, mantar. Sucuk, peynir, sosis, sosis, mantar. Evet. Hazır mıyız? Hazırız. Çocuk gelir kapris yapar. Yeni bilmece şeyler geldi herhalde. Bilmece değil de ne deniyordu ona? Ya kesin yeni şeyler geldi ve çok merak ediyorum ne geldiğini. Bana bir fıstık ezmeli muzlu ve jambonlu turta. Muz ve ezme yoksa da sorun değil. Yani yok. Fıstık ezmesi de yok. Pastırmalı pizza mı? Bu akşam Vegas'a uçuyorum. Acele et ama sen bir tanıdık geliyorsun bana. Bir Elvis Presley'e benziyorsun ama Presley midir nedir? Elvis Presley. <laughs> Presley. Biraz acele et. Pastırmalı pizza. Peki. Peki bayım, Vegas'a uçuyorsunuz. İyi uçuşlar o zaman size. Bunu bu arada sıcak yerseniz daha iyi olur. Daha makbule geçer. Yani makbule yoldan geçer mi onu bilmiyorum artık. Duramıyorum olmadan aşık bu pizzaya. Bence cümle de kuramıyorsun. Tam 14 sokak koştum, pastırma koktu da. Sen terlemişsin. Kokusu böyle burama kadar geldi şu anda. Pastırmalı pizza istiyor ama ben yine de sormak istedim. Yani artık öğrenmeyenleriniz, anlamayanlarınız bu dilden varsa artık bundan sonra öğrenmiş olduk. Yani koşuyor, pastırma kokuyor yani pastırma kokuyor. Böyle leş gibi kokuyor, tamam mı? Şimdi bu pizzayı o leş gibi ter kokusuyla yiyecek ve biz de bunu göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten 10-10.
Bak birisi geldi bak. Dedim ya, birisi Elvis Presley geldi. Bana bir fıstık ezmeli muzlu ve jambonlu turta. Aynen. Zeytin ve soğanlı bir pizza alabilir miyim? Lütfen mantar da olsun. Ya bilmiyorum, alabilir misin acaba? Zeytin ve soğan. Geri kalanı unuttum. Ama önemli değil. Şunları şöyle koyacağım. Mantar da mı istemiş? Ha, ha, asistanım koysun. <laughs> Sana asistanım koysun mantarı. <laughs> Evet. Ah, pizza hazır. Afiyet olsun. Altın kaplama. Ya. Gün bitiyor. Kepekli soğan ve reyhan ne? Fesleğen İzmir'de reyhan neresi? Of. İçine sos, peynir, soğan. Yani tamam. Soğan ve fesleğen istiyor. Güzel olur bak, bunu yerim. Bak bunu gerçekten yerim. Bunu hakikaten yerim yani. Güzele benziyor bu çünkü. Evet. Pizzanız hazır. %65'e ne ara düştün sen? Ha, ne ara %65'e düştün? Huy, evet evet evet. Tamam. Hadi. Bir pizza istiyorum, üstüne hayvana dair hiçbir şey olmasın. Sebze de olmasın, mineral hiç olmasın. Sadece mantar kültürlü olandan. Sos, peynir ve mantar. Bak sos peynir kendini söyledin ona göre. Bak arkadaşlar gördünüz. Sonra vay efendim işte bunda peynir var, bu hayvana dair bilmem ne falanı filanı olmasın yani. Ben baştan 3 kez sordum. Sordum ben. Sordum soruyu. Artık gerisi müşteride. Beni ilgilendirmiyor. Heh, güzel. Arkadaşlar yaptığım karın haddi hesabı yok <laughs> yalnız. Vejeteryan pizza. Şimdi ben bunu da soracağım ama peynir sos tamam. Mantar, zeytin, dolma biber. Bunu yetiştirmemiz lazım. Peynir sos. Peynir sos. Mantar dedi. Zeytin dedi. Dolma biber dedi. Ay <laughs> bunu şey zannettim ya. Taştı bu. Of. <laughs> Of ya. Neyse. Dolma biber dedi. Ananas, soğan. Biliyordum soğan olduğunu ama yine de tamam. Bu kadar. Fesleğen. Fesleğen detayı gerçekten önemliydi. Belki bir müşteri daha alabilirim ama çok emin değilim. Çok emin değilim. Emin olmamakla birlikte evet bitti. Ay ben bunu koyana kadar ona bakacağım diye bitti. Neyse. Buyurun. Bu pizzayla bir bütün oldum. Bugün gerçekten 90 dolarla mı başladık, 60 dolarla mı başladık hatırlamıyorum. Ama üf yani kazanç. Toplam kar 253 dolar kar. Ben bununla var ya bir sonraki gün direkt şey alırım kendime. Peki yeni şeyler geldi mi acaba? Biz bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Talih kedisi mi alsam ya? Alıyorum arkadaşlar. Alsam mı? Atari var.
Talih kedisi alsam ne olur ki? Bence olsun. Değişiklik olsun. Bugün de haber yok. Hani benim pizzam? Tünaydın, sizin için bir kargo var. Şans kedisi. Öncelikle görevim bitmiş ama neyse. Zeytin sossuz. Tamam. Zeytin ha sos. <laughs> Direkt sosa gidiyordu elim yani. Zeytin. Sos yok. Sos yok bakın. Bu arada söylemesi ayıptır. Geçen yine bir pizza yaptık evde. Gerçekten çok güzel oldu. Bence siz de yap. Aa, bunlar ne? Hayat dilimi pizzacısı. İtalyan mutfağı 48 gün önce açıldı. Aa. Bunlar ne ya? Bu pizza için buraya taşındım. Bana gelen şeyler, yorumlar herhalde. Ay inşallah öyledir. <laughs> Başkasının yorumuysa çok kıskanırım ama. Yarı sosisli, yarı zeytinli, yarı sosisli, yarı sucuklu. İki tane pizza istiyorsun sen. Bak. Yarı sosisli, yarı bir şeyli. Tamam, şimdi ikisinde de bundan var. Ben bu matematik problemini çözdüm. Şimdi bunun yarısını zeytinli istiyor. Yarı zeytinli, yarı sosisli, yarı zeytinli. Allah'tan taraf belirtmemiş yani gerçekten. Şunu ver fırına. Yarı sosisli, yarı sucuklu. Yarım kalmış bir şeyler mi var abim ya? Vallahi bak yarım kalmış bir şeyler varsa söyle, dertleşelim hep beraber. <laughs> Gerçekten. Doğru yaptım düşünüyorum. Bu şans kedisi ne işe yarayacak acaba? Aa, ikinciyi vermeyi unuttum. Ay çenem çok açıldı benim. Sabrina ne yapıyorsun kedici? Sabahları pastırma sos yumurta yemeği böyle. <laughs> Etler kesin ama bana anlat. <laughs> Sos peynir, sosis, pastırma, patlıcan. Sos, sos, peynir, sosis. Bak böyle daha hızlı oluyor çünkü. Sosis, pastırma, patlıcan. Tamam, başka bir şey var mı ablam? Yok. Umarım budur. Umarım budur yani. Bak bu burada kalmış. Bunu yesem mi ben ya? <laughs> Ona kıyamadım ya. Neyse şimdi hızlıca gidelim. Bu pişti mi? Umarım pişmiştir. Yani artık bir de pişmemiş pizza verirsem bak onu hiç yapmadım arkadaşlar. Pişmemiş pizzayı hiç yapmadım. Umarım yapmam da. Şimdi Sucuklu olsun ama sosis de olsun. Çok pişmiş. Tamam. Hemen geliyor bayım. Ben galiba bir sonrakine sosis asistanı alacağım. Bir sonrakine de artık kendimden kopyalayacağım, oraya koyacağım. O yapsın artık. Duygu 2 olacak versiyonu. Duygu 2 robot koyacağım. <laughs> Ay çok pişmiş diyordu bak. Bunu yemezler Duygu. Duygu'ya bunu yedirtemezsiniz. <laughs> Evet. Hayatım bu pizza ile değişecek biliyorum. Gerçekten ama gerçekten hayatım bu pizza ile değişecek. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Olur. Pizzam soğusun istemiyorum. Boş ver peyniri lütfen. Ya niye espri yapacağım diye heveslendirip şimdi benden geri alıyorsun ki? Arkadaşlar hedefim şu an 500 doları geçmek. Bu şu anki oynadığım oyun içindeki günde. Çok pişmiş demiyordu değil mi? Tamam. O zaman ağzım sulandı pizza yapmaktan şurada. Sos mu yok? Ya sen nasıl bir ruh hastasısın? Akşam yemeği için bir yarım sucuklu pizza istiyorum. Diğer yarımda sosisli ve pastırma yapalım. Yarınki kahvaltıda işin içinden çıksın. Bir de ikiye dilimle, tamam. Yarısı sucuklu, yarısı da sosisli pastırmalı. Tamam. Sucuklu, sosisli pastırmalı. Bu taraf bitti. Ondan sonra bu tarafta sosis ve pastırma olacak. Ondan sonra demiş ki ikiye böl demiş. Onu zaten ben bölmüyorum. O benim umurumda değil. I don't care yani gerçekten. Evet, şimdi bunu gönderiyorum. Bunu sana gönderiyorum. Evet. 417. Yapabilir miyiz ya? Yapsak iyi olur yani. Aha. Sosis ve mantar üzerine de biraz fesleğenli pizza kulağa güzel geliyor. Tamam. Sosis mantar. Sosis mantar. Daha hızlısını artık bilmiyorum yani nasıl yapılır. Ya şu mutluluğu %95 falanken veremiyorum ya. Niye öyle? Gerçekten. Ama pişme süresi var. Ben de insanım yani. Bunun pizza olup olmadan... Ay ben fesleğen unuttum. Of. <laughs> Bana güveçte ton balığı yok mu? Peki kepekli peynirli pizza ne dersin? Pizza... Peynir sos kepek. Peynir sos. Tamam bu tamam zaten de. Üzerine ne istiyorsun ablacığım? Sen balık diyordun lan. Sonra neye değişti ki? Ne fikrini değiştirdi yani? Çok pişmiş mi diyordu? Evet. Ben çok büyük 3 tane hata yaptım. Şu an inanamıyorum. Yani ben bunu yapmazdım yani.
Ben bunu yapmazdım. Nasıl böyle oldu anlayamadım. Neyse devam ediyorum. Pastırmada aslanın ağzında. O aslan ben olmalıyım. Pizzayı kestim. Tamam. Pastırmalı düz bir pizza istiyor anladığım kadarıyla. Bütün zekamı ve IQ'mu yine müşterinin ne dediğini anlamaya kullandığım için. Evet. Tamam. Çok pişmiş diyor mu? Yok. Hadi. Hadi. Başarabiliriz. 50 dolar. 456. Hadi hadi sıradaki sıradaki next next next. Yangın alarmı et sever istiyorum. Ağzının o yanlışı anlayamaz. Ne? Sucuk, sosis, pastırma, jambon, bol bol biber, acı biber. Tamam. Sucuk, sosisi, sucuk, sosis. Şimdi hatırladıklarımı koyacağım. Tamam. Sosis, pastırma, jambon. Bol bol biber. Hey, hiçbirinde de asistanım yok bu arada. Şey hariç. Pastırma ve jambon muydu ya? Oo, evet tamam. Evet bayı. Aa, tamam tamam. Okey. Bol biber dedi ama ben normal biber koydum. Yani ben de çünkü bol diye bir seçenek olduğunu zannetmiyorum. İnsanlar bana kahraman der. Bu pizzada benim kahraman. Ben hiçbir şey miyim yani? Kepekli hamurda soğan ve pesleyen. Pesleyen pizzayı kesme. <laughs> Kepekli hamurda soğan ve fesleğen. Bak bu tarif tutuyor arkadaşlar. Soğanla fesleğenli pizza bence güzel olur yani. Tatlı olur. Böyle yenir yani. Neyse hayal kurmayalım şimdi. 500 doları geçtim. 500 doları geçtim. Görüyorsun. Yanlış verdi. <gasps> Hayır nasıl böyle oldu ya? Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli domuz ama peyi. Ay ben bunu yapamam ama ya bunu yetiştirmek istiyordum. Yarısı zeytinli hamsili. Şimdi bir dakika. Önce anladığım kısmı yapacağım. Şimdi zeytin diyor. Hamsi diyor. İşin temeline ineceğim. Tamam mı? Sonra diğer yarısına biber, ananas. Biber, ananas. Tamam. Sucuk, sosis, jambon. Sucuk tamam. Sosis, jambon. Pastırma. Ne? Bibersiz mi? Arkadaşlar anlayabilen var mı?
Yani ben anlayamadım. Yani umarım doğru yapmışımdır. Aa, 500 dolar olmuş. Oh, tamam, umurumda değil. <laughs> Hadi. Yeteri kadar zeytin yok. Tamam, iyi atlattık arkadaşlar. Çok büyük hatalar yaptım. Yani bu oyunu oynadığım günden beridir bayağı büyük bir hata yapmışım gibi hissediyorum ama neyse ki sadece 4 dolar iademiz olmuş. Oh, tamam. Şimdi yükseltme <laughs> alacağım. Ne asistanı tutsam ya? Sosis asistanı mı tutsam? Sosis asistanı kulağa güzel geliyor. Evet. Şimdi son olarak bir sonraki günü 10 dolarla geçirmeye çalışacağım. Bekleyiş sona erdi. Kepek Fest tam buğdayın güzelliğini gluten intoleransı insanlara getiriyor, hem de bu cumartesi. Bu gece odun ateşinde soğanlar, kötü ağız kokusundan gözyaşlarını sevdiğimiz cücükler için yaptıklarımız. <laughs> Bir başka haberimizde uzmanlar Asosların kehanetlerini yazdıkları parşömenlerin pizza yağıyla ıslak olmasından şikayetçi. Asos çok güzel bir yer tatil. Yağmurlu hava bu arada. Peynirli pizza istiyorum ama üstüne soğan ve sucuk olan çok pişmiş. Peynirli bir pizza. Sos istemiyorum demedi şimdi, ben anlamam. Sucuk olan, soğan ve sucuk. Ben anlamam yani. Çok pişmiş diyor. O zaman yağlayalım bakalım fırınımızı. Yağladık mı? Yağladık. Lütfen please, lütfen kabul et. Lütfen, lütfen, lütfen. Oh, güzel. Bunu da sulayalım. Ya bu bana ne getirecek ya? Tropik bir şeyler istiyor. Aha bak şimdi. Aa, çok fazla bir şey istemedi. Hayret. Sadece ananas istedi. Ben bir de ananas asistanı alayım. <laughs> Bütün haline diyor. Yani diyor ki kesme. Çevirmen tutacağım ya. Ben bir tane çevirmen tutayım gerçekten. Çok pişmiş demedi. Satatatatata. Ateş ediyor sanki silahla. Türkiye hakkında rehber hazırlıyorum. Araştırma yapmak için buradayım. Pizzayı kesme. Bizim orada buraya hindi diyarı diyorlardı. Yanlış mı geldim? Bütün herhalde. Sos, peynir, jambon. Bütün olsun. Bana bunu nereden tahmin edeyim yani? <laughs> Sos, peynir ve jambon. Bu sefer ters koyuyorum. Bu sefer düz koyuyorum. Kesme diyor. Çok sade oldu bu da ya. Bunun tadı gelmez yani. Çok çok kaliteli bir mekan olmadı mı? Bence arkadaşlar çok kaliteli bir mekan oldu şu anda. Diyete başladım. Yani sadece kepekli pizza istiyordur. Bunu tahmin etmeye çalışacağım.
Sadece kepekli pizza istemiyorsa ben de bırakıyorum bu işi. Burada bırakıyorum seriyi. Vallahi burada bırakacağım. Eğer bilemezsem bunu ben artık hak etmiyorum demektir. Yes, bildim. Bir an dedim ki acaba, acaba. Ne haber siz? Sosisli pizza istiyor sadece. Sosis asistanım var artık. Çok güzel. Bugün rekor kırmaya çalışacağım. Her yeni gün kendim için yeni bir rekor kırma günü adeta. O yüzden bunu gerçekleştireceğiz. Kelimeler kifayetsiz, şahane pizza. Haydi yallah. Sıradaki gelsin. Turplu pizza. Soğan, soğanlı bir... Çok sinirlendim şu anda. <laughs> Müşteriye sinirlendim. Allah Allah. 10-10. Yes. Yarı sucuklu ve biber dolmalı. Bunun kedi ne işe yarıyor? Ben buna bu kadar para verdim ya. Yarı sucuklu ve biber dolmalı. Mantarlı diğer tarafta dolmalı. Yarı sucuk biber. Biber asistanı da alayım ben. <laughs> Yarı sucuk. Biber. Diğer tarafta mantar. Haydi yallah fırına. Haydi koçum. Haydi bakayım pizzasın sen. Haydi bakayım en iyi pizza. Hanimiş en iyi pizza? Kafayı yedim artık. Pizza oyunu oynaya oynaya <laughs> kafayı yedi dersiniz. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizzayı? Bana öyle bir pizza ki biber olsun, soğan olsun, sucuk olsun, zeytin olsun. Ama sucuk ve soğan farklı tarafta olacak. Yani yarı sucuklu, yarı soğanlı demek istiyor arkadaş. Ben yine çevirisini yapayım. Biber olsun diyor. Her tarafta biber var. Bu zor bir aslında yani bu zor. Bu sadece pizza ustalarının anlayabileceği bir pizza. Zeytin olsun diyor. Zeytin de tamam. Biber olsun, soğan olsun, sucuk olsun, tamam. Yani bunu sadece benim gibi pizza ustaları yapabilir, anlayabilirdi. Yani öteki türlü başka hiçbir şey anlayamazdı. Mesela şu an başa dönsem, ilk oynadığım ilk bölümde ikinci bölümde olsam ben bunu yapamazdım. <laughs> Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Bu kadar da midesizlik olmaz yani. Bu ne ya? Ya kaşar peynirsiz pizza mı olur? Kaşar olmadan pizza mı olur ya? Kaşara bak, şu anda hiç hatasız gidiyorum. Fark ettiyseniz. Et ve peynir sos yok bozgu. Sen bana aç.
Diyor ki şimdi sucuğu hatırlıyorum. Sosis var, sucuk var. Ondan sonra jambon ve pastırma. Teyze ne yapıyorsun? Bak kalbin damarların tıkanacak. Allah Allah. Damarları falan tıkanacak. Sonra ben uğraşacağım ya. Yok efendim. İşte şurada bir etli pizza yemiştim en son da. En son işte o bana şey yapmıştı. Dokunmuştu falan diyecek. Sos araya karışmış herhalde. Bir tane ufak hatamız var. Kepek, pastırma, fesleğen. Kepek, pastırma, fesleğen. Ya bu güzel olmaz ya. Yani güzelim pastırmaya. Ya güzelim pastırma ile fesleğeni yan yana bırakmak istemiyorum. Gerçekten bunu istemiyorum. Bunu yapamam. <laughs> Çok pişmiş demiyorsun değil mi? Tamam hadi yallah. Yallah koçum sıradaki gelsin. Yallah sen git diğeri gelsin. Ekranın yarısı kaplandı. Kepek ve sosu için buradayım bebek. Kepek ve sos. O zaman sen de Midesizler Kulübü'ne hoş geldin. Sen de Midesizler Kulübü'ne hoş geldin dostum. Gerçekten midesizsin. Tekrar ediyorum, midesizsin. Midesiz. Sosis. Midesiz. Ya Allah sıradaki gelsin. Mahvetmem gereken bir randevu var. <laughs> Soğanlı ve hamsili bir pizza lütfen. <laughs> Gerçekten bu iyiymiş ya. Soğan ve hamsi. Hamsi geliyor hamsi. Çok pişmiş diyor mu? Yok demiyor. Yalnız bakın. Bakın. 10 dolardan 192 dolara geldik. Dikkatinizi çekerim. <laughs> Ey şans kedisi bir şey. Bro bana biberli ve soğanlı turta. Ben buna yani düzgün okumak <laughs> istiyorum öyle. Düzgün Türkçemizi kullanalım lütfen. Biberli ve ay çok karışık yaptım. Soğanlı. Ay bunu ben mi yaptım ya? Ben buradan 2 müşteri daha alabilir miyim acaba? Hani yani hazır böyle gelmişken 2 müşteri daha alabilir miyim? 222 dolar. Bana bir süslü ay, uğraşacağız arkadaşlar. Bu yaza dursun. Bundan iyi para kazanırız da yetiştirmem lazım. Şimdi beyin çakralarımı açıyorum. Peynir mantar dedi. Tamam. Sucuk sosis dedi. Tamam. Jambon pastırma. Jambon pastırma. Bunu artık midesiz demiyorum şu an. Hamsi.
Ananas, zeytin, dolma biber. Bunu yetiştirmem lazım. Dolma biber. Fesleğen. Ay artık neyse ne koyuyorum. Bir şey unuttum mu acaba ya? Daha ne unutacağım? Hepsini koydum zaten. Bir ben yokum içinde. Kusmuk gibi. Kusmuk gibi bu ya. Afiyet olsun. Şans kedisi de hiçbir işe yaramıyor. Ben onu aldım ama yani bir işe yarıyor mu acaba? Hı, sıfır para iadesi. Kiram niye 15 dolar ki? Benim kiram niye 15 dolar? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. DK Gaming'den bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Goodbye.